Karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Fenerbahçe Kayserispor'a karşı. Skriniar. Can sıkıcı bir durum. Bir bir geçti. Bahoken. Başarısız bir deneme.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Skriniar. Osayi Samuel. Osayi Samuel sağdan güzel ilerledi. Depara kalktı. Ve müdahale geliyor. İşini güvenceye almak istiyor. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Fenerbahçe henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Sağa doğru. Szymański geri yolladı. Tehlikeli bir vuruş. Yerden sert bir vuruş. otuz dakikayı geride bıraktık. Osayi Samuel. Tadic ortaya doğru yolluyor. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Kartal Kayra Yılmaz müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
Carlos Mane önü açık. Fırsat yaratmayı başardı. Bitirebilecek mi? Sıra dışı bir müdahale.
Kartal Kayra Yılmaz kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
There will be one minute added time.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Thank you for your cooperation.
Skor hala sıfır sıfır. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil.
Substitution for Fenerbahçe, number ten, Tadic.
İkinci yarı başladı.
Number nineteen, En-Nesyri.
İlk kırk beş dakikada umduğumuzu bulamadık.
Coming on the field,
Büyük bir çaba sarf.
Güzel vurdu.
seventeen.
Müthiş bir gol.
Artık onu heyecan verici bir şeyler yaparken görünce şaşırmıyoruz. Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
The goal scorer for Fenerbahçe after forty-eight minutes is number ninety-four.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Devre arasında teknik adamların değerli tavsiyeleri ve oyuncuları yüreklendirmesi işleri yoluna sokabiliyor. Burada da buna şahit olduk sanırım.
Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Kaleyi deneyecek. Direkt oynadı.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı.
Şansını deneyecek. Atlama.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Substitution for Fenerbahçe, number twenty-one, number sixteen, coming on the field, number four, Soyuncu, number five.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Ramazan Civelek alçaktan yolluyor. Tehlike şimdilik geçti.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Oğuz Aydın. İyi deneme, çok iyi deneme.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası. Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Substitutions taking place.
Ve müdahale etmeyi başardı. Olmadı, topu kaptırıyor. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Vites yükseltiyor.
Belli ki risk alacak havada değil. Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Bahoken topun peşini bırakmıyor. Skriniar güzel mücadele etti. Carlos Mane. Maçın sonu gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük.
Güzel sıçradı. Gol geldi. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer for Fenerbahçe after eighty-eight minutes is number nine, Edin Dzeko.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor.
Six added minutes has been indicated.
Ve şut! Çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Carlos Mane. Ali Karimi. Şut çekiyor. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet. Takımdaki herkes için güzel bir başarı. Dzeko maçın adamı ödülünü alıyor.
Please join me in wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Fenerbahçe yetenek avantajını sonuna kadar kullandı. Doğru tempoyu erkenden yakaladılar. Beşinci vitesi kullanmalarına gerek kalmadı.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.